Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Hardcore serisine başlıyoruz. Bu hardcore serisini tek oynayacağım. Şansa bakar mısınız? Arkadaşlar köy bulduk. Seed, seed falan yazmadım. Bu arada hızlı koşmayalım. Bu arada oyun kasıyor ya. Bir dakika. Hı, biraz düzeldi. Arkadaşlar vallahi billahi seed falan yazmadım ya. Bakar mısınız şansa? Karpuzlu yani. Farklı. Lan chest yok mu burada? Ya abi ya. Kömürcü yok herhalde arkadaşlar. Keşke kömürcü olsaydı daha iyi olacaktı ama. Bu da güzel. Bu arada burada hiç köylü yok mu? Aha. Bunda ne var ya? Ne satıyor bu? Lan gelsene buraya. Bak. Kaçma. O zümrüt veriyor. Patates. Zümrüt. Vay vay. Tamam. Güzel şeyler veriyor köylüler de arkadaşlar. Zaten herhalde tek bir köylü var. Bu arada şuradaki kitapları sömüreyim. Arkadaşlar malzemelerim bol olana kadar, yani bir tane güzel bir ev yapana kadar köylü burada yaşayacağım. Sonra da artık yani bayağı bir malzememiz olunca ev, kendi evimizi yapacağız arkadaşlar. Bu arada arka planda müzik geliyor ama duyamayabilirsiniz arkadaşlar. Ben duyuyorum. Evimiz şu olsun. Büyük, güzel, geniş. Apar değildi. Hangiydi ya? Bu muydu? Kütüphane var bir tane daha. <clears throat> Pardon. Hala bir şey yapma, yapamadık ya. Bakar mısınız şuna? Hemen gidelim. Birazcık odun keselim. Sonuçta hardcore'dayız yani. Şöyle. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a şükür arkadaşlar ben altı abone olmak için kendimi yırtıyorum ya. Vallahi herkes bir milyon yapıyor, bir tek biz yapamıyoruz ya. Bizim sınıftakiler de video çekiyor birkaç kişi. Bir tane arkadaşımız var abone.
Sınıftan üç tane YouTuber olmayan, olmaya çalışan birileri var. Kimse de olamıyor. İnşallah bir bin oluruz. Hatta hedefim bir milyon ama böyle imkansız gibi. Arkadaşlar sizin desteklerinizle bir milyon olabiliriz. Hadi arkadaşlar göreyim sizi. Bu video on, on like gelsin veya on iki. on iki like gelsin. Devam edeceğim arkadaşlar. Yani on iki gelmez. altı aboneyim. Hmm, dört gelsin o zaman. dört de gelmez. Gel, gelsin geleceği kadar. Bu arada öyle konuşurken on altı tane on yedi falan odunumuz oldu. Craft lan oyun kastı. Oyun dondu. Oyun dondu ya. Arkadaşlar vallahi ben bir şey yapmıyorum. Hı, tamam. Şimdi A monkey. Allah az kalsın mağaraya hardcore'da var ya. Ödüm patlıyor, arkamdan creeper gelecek. Bam. O on üç canı var. Bu arada videolarımız on, on beşer dakika olmak üzere. Birinci, ikinci, üçüncü bölümlerimiz öyle. İnşallah oraya kadar gelebilirsek. Oha, büyü masası aynı kitap. Hmm. Şimdi şuradan bir tane kazma yapalım arkadaşlar. on yedi tane taş toplayacağım. Bu arada kömür bulabilsek daha iyi olacak. Şöyle biraz içlere doğru gireceğim. Ve kömür bulduk. Çok iyi. Şimdi şöyle kanıkta toplamak istemiyorum. Şöyle on yedi tane olmak üzere toplayacağım. Yünleri de köyden çorarız ya. Hani şu hmm, aydınlatmalar var ya. Çorarız or oralardan. Nasılsa köye düşemeyeceğiz ama yorumlarda şöyle yazarsınız arkadaşlar. <clears throat> Köylüleri koru. İleride ticaret falan yaparsın. İleriye falan geleceğim. Yani hardcore'dayım sonuçta. Survival düşündüğümde yani çekersem Çekersem orada bir ticarete girişebiliriz yani köylülerle. Şimdi şuradan silverfish mi var? Ha yok. Şimdi şuradan üç tane mi var? Ben hiç sanmam. Bence bir var. üç tane var. Tamam. Tamam ya. Güzel. İlk gecemiz için bu kadar yeterli. Aynen, hatta burada da var. Bunları da alalım arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle. İnşallah ölmeyiz birinci bölümden ya, dediğim gibi. Ben de ikide bir bir cümleyi söylüyorum. Biraz çok konuştum gibi ama bir şey olmaz. Hadi bakalım. Hayırlısı. Şöyle bir yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu arada on beş abonede oda vlogu yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Oda vlogu. Tabii on beş olursak. Şimdi şuradan. Bu arada benim crafting table nerede? Aa, at var. At gel buraya. on iki canı var. Bu arada videonun yarısı arkadaşlar. <clears throat> Sohbet. Daha hiçbir şey kasılamadım. Ama bir şey yok, olmaz. Şimdi taş şey yapalım. Taş kılıç, taş kazma, taş kürek, taş balta. Şimdi, şimdi şöyle crafting'i kıralım. Yani ve ekipmanlarımızı lan çekelim bakalım. Aynen. Tam. Şimdi tek kalan işimiz bir tane ev seçmek olacak arkadaşlar. Hop. Yemek sıkıntımız da yok. Ee, hangi evi seçsek buldum. Bu evi seçelim yani. Aralarında en büyük olan ev. Şunları kaldıralım. Şöyle kıralım bunları da. Daha çok yerimiz falan olsun arkadaşlar. Balkonu da ne güzel. Çay falan içeriz. Şaka yaptım. Burayı da kaplayabilirim veya başka bir şey için kullanabilirim. Şimdi şuraya crafting table'ımızı koyalım bakalım. Hemen fırın yapalım. Daha hiç yemeğimiz geldi. Bakalım bir. Aynen hiç yemeğimiz yokmuş. Biraz tarla tarladan toplayalım.
Bu arada onun sesleri iyiymiş. Son tıktaymış. Güzel. Bu ne? Potato mu? Yok değilmiş. Biraz havuçla patates toplayacağım. Vazgeçtim, toplamayacağım. Çünkü inek babaları buldum. Vur. Vur. Aynen. Vur lan. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere benim kardeşimle bir hardcore serim var. Allah. Bir hardcore serim vardı. Üçüncü bölüme kadar geldik. Sonra kardeşimin tabletinde sıkıntılar olmaya başladı işte. Ee, Minecraft siliniyordu falan. Evet arkadaşlar, içeri girelim ve videomuzu burada bitirelim. Şimdi giri, gireceğim, bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki hardcore bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi bakın. Bay bay.